Sanayi ve Teknoloji Bakanı, Türkiye'nin otomobiline ilişkin inşaat çalışmaları hızlı bir biçimde devam ediyor. Kamuoyuna ilan ettiğimiz takvimimiz de belli, 2022'nin sonunda inşallah biz Türkiye'nin otomobillerini banttan indirmeyi istiyoruz, dedi. Teknofe kapsamında Bilişim Vadisi'nde düzenlenen Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması'na katılan Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı, öğrencilerle sohbet edip araçları inceledi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı, buradaki konuşmasında, Robotaksi'nin çok üst düzey bir yarışma olduğunu, burada gençlerin zorlu bir parkuru bitirmesi gerektiğini söyledi. Parkurda lidar radarlarının olduğunu, kameralarla kontrol yapıldığını, bunun yanı sıra gençlerin bir algoritma hazırlamaları gerektiğini anlatan Varank, gençlerin bunları yapmasından gerçekten memnun olduklarını ifade etti. Bakan Varank, Teknofe kapsamında teknoloji yarışmaları düzenlediklerini ve bunun da en zorlularından biri olduğunu vurgulayarak, dünkü yarışmaları online takip ettim, inşallah bugün de parkuru bir iki takımımız bitirsin istiyoruz, ödüller büyük, birinciye 75 bin lira veriyoruz, İnşallah gençler bunu yapsın istiyoruz, diye konuştu. Gençlerimiz bu geleceğin teknolojilerinde şimdiden çalışma yapıyorlar, global firmalar bile bunu tam olarak oturtabilmiş değil, tabii ki genç yaşta daha lise, üniversite çağında gençlerin bu işlerle ilgileniyor olması, kendi algoritmalarını yazıyor olması, tüm bu ekipmanları doğru bir şekilde kullanıyor olması önemli. İnşallah biz gençlerimize başarılar diliyoruz. Varank, bütün hafta boyunca teknoloji yarışmalarının devam ettiğini anımsatarak, dün roket yarışmalarında bir ilk, 20.000 fight roketini çıkardı gençlerimiz, otonom araç, İHA yarışları, haftaya model uydu yarışmamız olacak yine, çok katma değer oluşturacak çok değerli yarışmalar, ifadelerini kullandı. Gençlerden beklentilerine ilişkin bir soru üzerine Varank, ben buradan çıkacak bir genç kardeşimizin TOGG'un otonom yazılımında çalışmasını isterim, bizim buna ihtiyacımız da var, burada kabiliyetlerini geliştirip gerçek hayatta ticarileşen ürünlerde bunları kullanmaları lazım, İnşallah biz onlardan başarılar bekliyoruz, yanıtını verdi. Planlandığı gibi devam ediyor, biliyorsunuz fabrikanın temellerini attık, inşaat çalışmalar hızlı bir biçimde devam ediyor, kamuoyuna ilan ettiğimiz takvimimiz de belli, 2022'nin sonunda inşallah biz Türkiye'nin otomobillerini banttan indirmeyi istiyoruz, otomobiller halkımız tarafından çok sevildi, her gittiğimiz yerde insanlar bize memnuniyetlerini ifade ediyorlar, o projede planlandığı gibi devam ediyor, İnşallah araçlarımızı, otonom özellikleri de olan araçlarımızı 2022'nin sonunda yollarda görebileceğiz.